Merhaba, ben Muhammed Berkay Tuğ. Bugün size yapay zeka ödevi olan Matlab Onramp'ı anlatacağım. Evet, ee, bu, bu sefer de sekizinci bölümümüze geldik. Burada bize bir video karşılıyor. İzleyelim hemen. <clears throat> Ee, bize MATLAB dokümantasyon ve yardım konusunda bilgilendirme yapıyor. Bütün MATLAB fonksiyonlarında böyle bir sayfa karşımıza çıkıyor. Bize dokümantasyon olarak çok geniş olduğu için yardım edebiliyor. Örnek olarak ne yapmamız gerektiğini bilmediğimiz zaman, sorduğumuz zaman bize her şeyi ayrıntısına kadar anlatıyor burada MATLAB dokümantasyonu. <clears throat> Evet, devam edelim kursumuza. Bize Randi konusunda yardım istememizi, dokümantasyon kullanmamızı istiyor. Buradan Command Window'a help Randi yazarsak bize böyle dokümantasyon belleğindeki Randi dosyalarını gösterecek. Gördüğünüz gibi. İşte burada şu şekilde internetten bir şekilde her şeyi gösteriyor. Bize ne sormuş? Bakalım hemen. Mal bulamadınız mesela web sitesinde bu şeylerde. Şuradan da bu taraftan da yardım nasıl yapacağımızı, mesela task'i nasıl yapacağımızı bilmediğimiz zaman See Solution dediğimiz zaman bize cevabını bu şekilde yardımcı oluyor. Hı. Kapatalım.
Kapattığımızda bize ranti randi şeklinde tekrar bakalım solüsyona, bilmediğimiz için cevabı buymuş mesela. Bize diyor ki buradan rastgele integers bir ile yirmi arasında rastgele integers beş tane satır olsun, yedi tane sütun olsun şeklinde bir soru vermiş bize MATLAB kursumuz. Onun cevabı da randi bu şekilde olabiliyormuş. Bakalım. Submit'e bastığımızda gördüğünüz üzere, bunu kapatalım. beş beş sütundan oluşan, yedi sütundan oluşan, beş tane satırdan oluşan bir şey karşımıza çıktı. Matrix'imiz. Burada da ben help yazmıştım. Help randi yazmıştım. Doc, doc, documentary randi yazarsak bu şekilde bizi internet sayfasına, internetimiz olduğu zaman kullanabileceğimiz sayfaya yönlendiriyor. sekizinci bölümümüz de bitti.